62. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Kalpten Filmler'de sizlerle olmaya devam ediyoruz değerli izleyenler. Az önce Noir filminden çıktık ve şu anda oyuncularımız, yönetmenimiz ve yapımcımız bizlerle beraber filmle ilgili keyifli sohbetimize başlamak istiyorum. Öncelikle hem Antalya'ya hem festivalimize hoş geldiniz. Keyifli dedim ama <laughs> yani hava güzel diye dedim onu sadece.
Evet. <laughs> Yo, aslında biz o kadar keyifsiz adamlar değiliz. Çok eğlenceli, gülen insanlarız. Konunun ağırlığı yani. O da zaten olması gereken bir şey yani.
Biz yani oyuncular olarak bu filmde aldatıldık.
Olur.
Çünkü Ragıp bizi seçtiğinde ve filmde oynadığımızda bu dedi kara komedi dedi. Sonra biz izliyoruz, biz ağır dram izledik ve inanılmaz gerilimli bir film izledik. Ben de anlamadım yani niye böyle bizi yaptı. Bizi aldattı, kandırıldık.
Yani onlara <laughs> geleceğim ama önce bir hem hoş geldiniz demek istiyorum hem de festivale hoş geldiniz. Antalya'yı nasıl buldunuz? Festivali nasıl buldunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ben Antalya'ya zaten biz bu filmin ilk Antalya'da Sümer Tilmaç'ta yarışmıştık. O zaman zaten Antalya'ya böyle bir aşık olmuştum. Antalya'nın varlığı beni çok mutlu ediyor bir sinema sever ve sinemacı olarak. Yaşaması, yaşatılması, hatta eski şaşal günlerine geri dönüyor olduğunu görmek benim için sevindirici. Dün bir fırtınaya yakalandık. Biz dedik herhalde Noir'ın şeyleri buraya da düştü, taşları. <laughs> Yani bayağı böyle bir panik olduk. Ama bugün hava güzel. Yaşamak da güzel. Film tamam evet çok sert. Anlattığımız konu tür itibariyle biraz kanırtıyor ama hani yaşamak, yaşamak her zaman yaşamak. Zaten bizim derdimiz bunu anlatarak yaşamayı bulabilmek diye düşünüyorum ben.
Yaşama tutunmaktan aslında birazcık yola çıkıyoruz.
Evet, evet.
Siz de hoş geldiniz Cansel Hanım.
Öncelikle Antalya Film Festivali'ne çok teşekkür ederim. Ben 2006'dan beri hep gelmeye çalışıyorum. Uluslararası bir festival olması, Türkiye'nin en prestijli festivali olması benim için çok değerli bir festival. Burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Hele ki bir filmim burada yarışıyorsa Ragıp'ın yönettiği ve oyuncu arkadaşlarımla burada olmaktan inanılmaz mutluyum. Çok güzel anılarımız var. Çok güzel bir festival.
Sizleri ağırlamaktan biz de çok mutluyuz. Bu arada izleyenlere de söylemek istiyorum. Şu anda festival alanının hemen yanında bulunan meşhur Venüs heykelinin önündeyiz. İnsanlar da aslında hem hani meraktan hem sizle tanışmak istediği için burada da bir trafik var aslında. Hani gelen geçen insanlar da bunun yüzünden hani onu da söylemek <laughs> istiyorum. Az önce bir korku yaşadık burada bir anda da. O yüzden
Selam verdi.
Bence doğallık en güzel kısmı aslında bu işin. <laughs> Evet. Ceren Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hem festivale hem şehre. Noir'la geldiniz. Nasıl geçti sizin için?
Evet.
Az önce izleyiciyle izlediniz.
Ya, evet ya benim için çok özel bir deneyim. Çünkü bu benim ilk profesyonel işimdi, Noir. 4 sene önce daha okuldayken hatta bu işe dahil oldum ve bu iş vesilesiyle şu an ilk defa bir festivale geldim. Antalya Altın Portakal'a hep duyduğum hani ya, takip ettiğim, uzaktan da olsa takip ettiğim bir festivalde şu an filmimiz yarışıyor ve buradayım. İnanılmaz bir atmosfer var. Ya olanaklar çok güzel, keyifli. Film izleyebiliyorsun, filmimiz yarışmada. Hani ben aslında şu an her şeyin büyüsünde gibiyim. Tam olarak hala hani filmden de çıktığım için böyle tam kendime gelemedim. Yani rüyada gibi bir şeyim. Arada dönüyorum, geliyorum. Ama her şey çok güzel, çok mutluyum yani burada olduğum için.
Teşekkür ediyoruz. Özlem Hanım size gelmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde oyuncu olarak da <laughs> bu festivaldesiniz.
Evet, Barcelona ile gel.
Bugün yapımcı olarak festivalimizdesiniz.
Evet, bayağı ben festivali kaplamış durumda gibi hissediyorum.
Hoş geldiniz.
Başından beri buradayım. Bitişine kadar da burada olacağım inşallah. Ben de ilk defa Antalya Film Festivali'ne geliyorum bu arada. Benim için çok keyifli geçiyor. Aynı çocukluğumdaki gibi benim de böyle çok görmeyi istediğim ve hani 90'lardan beri yani en iyi bildiğimiz festivaldir bizim için Antalya Film Festivali, yani en meşhuru, en prestijlisi. Şu an burada olmak, bir filmde oynuyor olmak ve başka bir filmin yapımcısı olmak bana çok ayrı gururlar yaşatıyor. Ben de ilk defa yapımcılığı deneyimledim. Geçen Barcelona'yı izlediğimde ki aynı koltukta aynı oyuncu şeyiyle oturmadım ve çok daha heyecan, gerçekten bebeğin gibi oluyormuş bir işi yaptığın zaman. Öyle yani çok, efendim ne dediler, beğenecekler mi?
Acaba ne dediler? <laughs> Tepkileri neydi? Ne yaptılar?
Ya hakikaten bebeğin gibi yani film. Yani her şeyle çok iyi olsun istiyorsun, ekibi mutlu etmek istiyorsun. Böyle bir sürü sorumluluk geliyor üstüne. O yüzden benim için Antalya acayip geçiyor şu an.
Peki. Filmle ilgili biraz sohbet etmek istiyorum ama tabii ki izleyicilerimiz şu anda henüz filmi izleyemediler. O yüzden çok kısa, hani spoiler'a girmeden biraz bilgi vermenizi rica edeceğim Ragıp Bey.
Mezar boş falan diyor.
<laughs> Ama böyle.
<laughs> Konuyu kapatayım. Teaser'da zaten verdiğimiz için. Çünkü ben şeye çok inanmıyorum yani.
Evet.
Hani sinemada da sinemanın böyle bu twistlerinin işte zaten burada sanki biraz işte o konuların hepsini entertainment, yani entertainment bu arada çok taşladığımdan değil. Hep ağzımdan aynı cümle çıkıyor ama yani tür farkı bu ve benim filmim öyle çok sürprizlerle dolu bir film değil aslında. Bir şey söylemeye çalışan bir film ve onda insanları böyle işte yani ufak akıl oyunlarıyla eğlendiren bir film değil. Yani bu. Yani bu bir cinayet ve bu böyle anlatılır, bu böyle hissettirir. Buna tahammül edebiliyorsan edebiliyorsun, edemiyorsan zaten bu film izleyicisi değilsin gibi bir yerde bir duran bir film.
Film bu. Aslında spoiler vermeden vererek anlatmaya çalıştığım şey bu.
Yani zaten mezarın boş olmaması bizi hiç şey yapmadı. Yani <laughs> biz orada hani tamam bunu da bir sindirelim <laughs> olduk. İlginç bir filmdi. Yani şöyle az önce başlamadan önce de söyledik. Filmi çok sevdim ama hani bu iyi bir sevmek anlamında değil.
Hı hı. Nefret ederek söyledim.
Hani filmin konusu babında baktığımız. Ama hani şey de istiyorum, böyle gitmek istiyorum ama bitirmem de lazım çünkü çok da merak ediyorum.
Hı hı.
Buyurun.
Ya az önce şey dediniz ya, mezarın boş olması aslında pek de umurumuzda değil. Çünkü bu festival filmi, yani sanat filmi, yani bir filmde benim en çok sevdiğim şey aslında bir derin bir konu anlatırken o derin konuyu direkt böyle ön planda anlatmıyoruz. Yani yüzeysel konulara girince giriyoruz ve o yüzeysel konuların yüzünden aslında derin bir konu anlatılıyor.
Evet.
Burada böyle aslında Shakespearean bir durum. Zaten bu yüzden de Shakespeare'e gönderme var filmde. Ve onu bu bizim yani Ragıp bunu çok iyi başardı bence bir yönetmen olarak ve konu itibarı zaten aslında baktığınızda konu bilindik bir konu. Onu farklı bir bakış açısından nasıl çekilebilir? Nasıl klasik türlerden, bilinmiş dillerden veya bizim ülkemizdeki yapılan bir cinayet başyapıtlarından, atıyorum yani en önemli, en büyüklerinden bir tanesi Bir Zamanlar Anadolu'da bir cinayetle işleniyor.
Evet.
Aslında bu film türlerden nasıl farklı bir tür, nasıl farklı bir film çıkarabilirsin sorusu yönetmene ait burada. Evet, bir konu derin, konu bilindik ama burada bir üslup var. En önemli şeylerden bir tanesi filmin bir tarzı ve bir üslubu var. Bir yönetmen filmi. O da çok keyifli izlemek.
Filmin tarzına değinmişken şeyi sormak istiyorum. Aslında filmde biz takip etmemiz istenen birçok şey vardı. Nokta vardı. Renkler, boyutlar. Ben mesela o bir hani hem üstten hem alttan hem yanlardan kesilmiş bir kaşta dedim ki herhalde ben mezarın içindeyim. <laughs> Ama mezar boş gibi böyle bir garip hissiyatlar da yaşadık aslında. Bunların sebebini sormak istiyorum Ragıp Bey. <laughs>
Ya onlar aslında biraz teknik şeyler yani teknik unsurlar. Çünkü işte hatta içeride bir soru öyleydi. Sesim gitmedi değil mi?
Sıkıntı yok sanırım.
Okey.
Devam edelim.
İçeride ona benzer bir soru geldi. O doğru bir tespitti kadraj seçimiyle ilgili. Ya istediğim şey aslında izleyiciyi, çünkü rüya şeydir ya, güzel rüya. Ben buraya gelmeden bir hafta önce Reha Erdem'in ilk filmini restore etmişlerdi. Onu izledim bir daha. Orada bir rüyayı anlatıyor zaten. Hoca da çıkıyor ve işte bu bir rüya ve rüya. Sonra ben filmi izledim, döndüm.
Rüyanın şey tarafı var. Yani içine girersin ve o şiirseldir. Tatlı bir rüya varsa oradan tatlı uyanırsın, tatlı anlatırsın. Ama kabus öyle değildir. Kabus seni gördüğün rüyanın içinde bile tokatlar. Yani benim ısrarla yapmaya çalıştığım şey izleyici mesela zaten onu hissediyorum da yani film izlerken bile ensemde herkesin bütün oflamasını poflamasını hissediyorum ve içimden şöyle diyorum: sabredin, bunu yaşamak zorundasınız. Yani siz kabusu gördüğünüzde şey diyor musunuz? Ben bu kabustan uyanıyorum. Hayır yani ki aslında evet kabustan uyanıyorsunuz yani kabus gördüm deyip bir anda sıçrıyorsunuz. Bu biraz öyle bir şey. Yani benim aradığım şey de böyle bir şey. Kamera aspekt yani tercihleri 4'e 3'ler, 16-9'ların hepsi biraz bu. Bakış açıları içinde o rahatsızlığı vermek. Yani hani o büyünün içine sokmamak. Aksine yani oradaki o kötülüğü, oradaki o ızdırabı izleyiciye bir yani sinemadaki izleyici rahatsız olsun. Değişsin, anlasın. Ha bu şu an onun bakışı arayışta olsun.
Puflamalar aynı dediğin gibi o klostrofobik bir dünya yaratmışız.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Yani her karakterin bir klostrofobik bir sıkışmış bir durumu var.
Evet.
İşte yazar olsun, şey olsun, diğer her karakter.
Evet. Yani bir anda renkler gidiyor.
Evet.
Evet.
Oraya odaklanmaya çalışırken bir anda kadraj değişiyor, renk geri geliyor. Onu anlamaya çalışıyoruz gibi.
Ama hepimiz de öyle değil miyiz? Bu sistem içerisinde hepimiz de böyle klostrofobik sıkışmış bir yerdeyiz.
Evet yani.
Özellikle buradaki en büyük sorunumuz. En büyük sorunumuz. Hele bir sanatçıysan, eğer sanatçı büyük kelime ama sanatla ilgileniyorsan en büyük sorunumuz cehalet, cahillik. Bizim cahillerle savaşmamız. Ve en büyük isteğimiz cahil bir kişiyi aydınlatıp onu böyle düşüncelerinden uzaklaştırmak ve bize doğru getirmek. Çünkü az önce dedik, konuştuk, kusura bakma lafını kestim ama
Ben biraz dinleniyorum abi.
hayat bilenler var, bilmeyenler var. Şimdi bilmeyenler için hava hoş hayat.
Evet.
Adam yiyip içip hayatını yaşıyor, umurunda değil.
En büyük lütuf cahilliktir dedikleri.
Ama bilen insan için problem, bilmeyen insan. Yani o çatışma da sıkıntı yaşanıyor. Ve hepsi bir araya geldiğinde de zaten insanlar da bunu izlemek istiyor. En büyük reality show'lar Big, neydi o?
Evet.
Big neydi? Big Brother'dı.
Sabah programları
Big Brother'lar var ya Amerika'da, böyle herkesi böyle koyuyor ve orada büyük çatışmalar yaşanıyor. Yani Kerem'in de böyle bir durumda olduğunu hissediyorum yani.
Sen tamam.
Yok, bitti bitti.
Ben Ragıp'ın kendisini kafası bence <laughs> biraz şey olduğu için tamamlayamadığını düşündüğüm bir yer var. O bahsettiğimiz kadrajlar aslında bu, yani hayatını zaten Shakespeare'le açıyor ya film. Bu bir tiyatro oyunu aslında. Yani zaten oyuncular da hiç senaryoyu ezber yapmadan ve senaryo gibi bir bağlılığa düşmeden sadece karakterlerinin koşulları neyse onlarla beraber koşullara atılıp oynandı. O yapı da bir anlatı aslında, bir üslup, bir epik biçim, tiyatroda olduğu gibi. Ki ben onun tırnak içinde birçok yerde Tiyatrosal anlamda bir sürü üstadı göz kırptığı yerleri de görebiliyorum. O yüzden çok keyif alıyorum onun o tercihinden ötürü. Her birinin aslında tek tek bir amacı var bütün kadrajların.
Evet ya biz
O yani Özlem'in de söyledi aslında, hani oyuncuyu, yani izleyiciyle oyuncu arasındaki bağ, yani ya bir iletişim aslında, görsel bir iletişim, görme biçimi.
Yani acının üstünde tepinmek istemedi. Yani bir kadın cinayeti meselesi olduğu için bunu klasik lineer anlatımla anlatılabilirdi ve çok gerçek çatışmaları vardı.
tabii.
Çok güçlüydü aslında lineer hikaye ama o konforlu alana gitmek istemedi Ragıp. Ben bunu farklı anlatmak istiyorum ve cesaret göstermek istiyorum dedi ve yapıyı daha başka, yapı bozuma gitti. Aslında film bir tablo olarak baktığında dışa vurumcu bir tablo. Yani bütün sanat dallarıyla filme baktığım zaman sana çok şey anlatıyor ve geleceğe dair de çok şey vaat ettiğini düşünüyorum.
Evet yani şeyden dolayı söylüyorum bunu size katıldığımı. Annenin mesela ölüme verdiği tepki hani çok doğaldı. Çünkü sadece sinir var. Hani şey yapılabilirdi. Evet, ağıtlar, ağlamalar, işte seyirciyi demagojik yoldan ağlatarak da yapılabilirdi. Ama işte sizin bahsettiğiniz birazcık gerçekten kaçmış.
Hem gerçek hem sürreal. Ben iki şeyi aynı anda çatıda barındıran bir film olduğunu düşünüyorum ve ikisi de çatışıyor birbiriyle yapı olarak. Sinematografik olarak bir çatışma kurmadım mı hocam?
Evet.
Şey çok, ben mesela o ağıt var biliyorsunuz yani.
<laughs> Hem hikaye bir çatışma
Evet.
Ben normalde çünkü orada gözyaşına ve ağlamaya, yani çünkü o çok random ve aslında bir rahatlama duygusu ağlayınca.
var.
Benim sığındığım şey aslında, ben bizim Anadolu'da ağıt yakarsın. Ağıt şeyin sözü Sırrı Süreyyan, hani ağıt yakılır, türkü yakılır.
Evet.
Yani yakmaktır bu. O güzel, yani o bana çok şey geliyor. Yani bu konunun aslında ağıt tarafını görmek, acı tarafını görmek. Yani o ağlamanın verdiği emotional duygu patlaması yine bana entertainment'a çekecek beni. Benim istediğim, benim aradığım şey acıda kalmak. Yani o ağıtta kalmak. Çünkü ağıt böyle içini dağlar. Ya benim filmde hep böyle aradığım aslında tematik tını hep oydu. Yani ağıt ve işte o dijital şeyler, yani Monsieur'un
Hı.
yönetmen arayışı, yönetmen kavgası, bir yandan kendi içindeki sancıları ki orada çok ciddi aslında alt metinde bir sürü sancısı var. Yani hani oraya tam <laughs>
Klap girdi bir ara filmde, değil mi? Çok güzeldi. Böyle güzel, böyle ufak tefek böyle küçük küçük göndermeler var böyle.
Evet.
Aynen, çok.
O benim çok hoşuma gitti. O klapın girmesi.
Böyle bir kendimize geliyoruz. Hani böyle bir <laughs>
Gerçekte mi, filmin mi, bir yönetmen mi görüyor bunun rüyası?
evet, evet böyle bizi bir dürtüldüğümüz anlar vardı.
Evet, dürtüyor. Evet.
Yani bir kendinize gelin.
Kamerayı görmek.
Evet.
Hani bir daha bir odaklanın gibi.
Daha serttik de biz yani. <laughs> Normalde bir sahnemiz vardı bizim, kamera düşüyordu. Ondan sonra bir anda bütün oyuncular hani gülmeye başladı. Sonra bir anda şeye dönüyordular. Bir daha acı gerçeğe dönüyordular. Aslında tam da sinema burası.
Evet.
Yani hani o aynanın diğer tarafındaki varlığın gerçekteki varlıktan farkı zihinsizlik. Yani ben sinemada o zihni, yani gerçekteki zihnimizi, gerçekteki olaylara verdiğimiz refleksi biz acaba sinema perdesinde bir zihin yaratır. Yani hatta içeride bir abi söyledi kitleyle ilgili bir şey. Filmin tam aslında şeyi oydu, kitle histerisi. Yani o kitle histerisini sinema perdesinin arka tarafında o büyüde yaratabilir miyiz? O zaman yaratırsak o zaman sinema bence zaten bir sanat olur gibi.
Evet.
Yani çok da böyle iddialı büyük bir yerden söyleme ama benim
Estağfurullah.
O kadar kişiyi böyle sürüyle bir anda böyle yönetebilmek enteresan bir şey yani.
kendi şeyim bu.
15-20 kişi birden herkes oynuyor orada mesela. Bir tane bir kişi durmuyor.
O süreci de aslında merak ediyorum. Çünkü hani birazcık rabarba dediğimiz bir ortam var. Az önce içeride de söylediğiniz hani çok da aslında bize çok eğlenerek çektik, umarım beğenirsiniz gibi bir durum da yokmuş aslında ama.
Yok. Biz bayağı çile çektik ya. Kar, tipi, boran, yani yağmur. İşte dediğim gibi biz ilk gün sete gittik, bir fırtına çıktı ve biz o tam o işte değirmenin olduğu yere girdik. Bütün ekip orada. Yani işte İstanbul'da alarm var, gemiler şunlar bunlar ve hepimiz böyle sessizlik içinde duruyoruz. Yani bir seremoni var orada yani. Hani böyle bir sessizlik, fırtına kopuyor. Cansel şey dedi oradan böyle, ben Kara Murat gibi böyle ya biz bunu çekelim dedi ya. Yani şu an hava bize bir şey söylüyor. Yani biz çünkü evet yani bir
Ya falan dedi.
Ama yakışıyor abi, yakışıyor film.
yani onu da geçtim yani, evet çok başka bir şeydi o. Ya, o yüzden.
Yakıştı film. Müthiş.
Ve o an filmin her şeyi değişti Cansel.
O an mezarım boş olmasın.
<laughs>
Ve öyle
Hatırlamıyorum ama ben
Gördük.
ve her şey öyle başladı.
bunu söylediğimi hatırlamıyorum ama
Normalde <laughs> plajda çekmiş.
Öyleydi. Sen hatırlıyorsan öyleydi.
belki eve gitmek istiyorum.
Sonra Serkan oradan bir şey yaptı.
<laughs> İstiyordum yani.
Evet abi çekelim falan.
Bitse de gitsek <laughs> gibi. Ceren Hanım, size sormak istiyorum. Yani çok zor bir film. Bir kadın olarak hani zorluktan bahsettiğimiz konu olarak çok zor bir film. Bir kadın olarak aslında anladığınız noktalarda neler hissettiniz?
Filmin izleyicisi olarak mı?
Hem oyuncusu hem izleyicisi olarak. Çünkü hem can ver, hani o karaktere can verirken anladığınız başka motivasyonlar vardı. Hem izleyici olarak şimdi dışarıdan biri olarak, Ceren olarak baktığınızda farklı motivasyonlarınız var.
Hı hı, evet. Ya ben aslında ya oyuncu olarak o süreçte 4 yıl önceki süreci çok net hatırlamıyorum. Ama şeyi hatırlıyorum yani. Ragıp'ın bana sunduğu alanın benim için o duyguyla bağ kurmam, onu ilişkilendirmem ve bir dünya yaratmam için bana çok cömert davrandığını hatırlıyorum. Ve o konuda beni güvenli bir alanda, hani o acının o ya beni de aslında bir yerde şeyde bıraktığını hatırlıyorum yani. Hani şu an bir şeyler yapıyorum ama ne yapıyorum? Hani şu an ne yaşanıyor? Ayşe olarak aslında hep oradaydım bir yerde de. Tamam, ablamın öldüğünü biliyordum ama bir yerde de hep şey çalışıyordu beynimde yani. Şu an ne yaşanıyor?
Bu bir ölüm ama ne yaşanıyor? Ne yaşıyorum? O bilinmezlik aslında Ragıp'ın bir yerde sunduğu, bir yerde hani bir alan açtı diyorum ama bir yerde de bir bilinmezlikle bıraktı.
Hı hı.
O bilinmezlik mesela oyuncu kişisi olarak beni çok bir yerde de motive etti. Çünkü ölüm bence öyle bir şey. Yani karşılaştığında her sorunun cevabını bulamıyorsun. Tam tersi sorularla baş başa kalıyorsun. Aslında o süreçte bunu yaşattı diyebilirim yani oyuncu olarak.
Tabii her tepkiyi önceden planlayamıyorsun ya da hani çok yaşadığın ya da günlük rutinde olan bir durum olmadığı için.
Evet. Ama izlediğimde çok yani hiç beklemediğim şeyler yaşadım yani.
Teşekkür ederim.
Kalbim ara ara, ki ben panik atak geçiren bir insanım. Ara ara korktum hani şu an başlayabilir panik atakım diye. Çünkü film çok yani çok etkileyici ve gerçekten ölümü hissettiğim anlarla doluydu.
Kesinlikle çok etkileyiciydi.
O yüzden bilmiyorum.
Yani özellikle
<laughs> Çok etkilendim.
o zaman size de sormak istiyorum. Yani bu filmin dediniz ya bebeğimiz gibi şu anda bu film. Bu filmin çok güzel bir derdi var. Hani güzelden kastım aslında konuşulması gereken, görülmesi gereken, sadece ülkemiz için de değil, tüm dünyada bu filmin derdine gerçekten bir çözüm bulunması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu filmle ilgili siz neler hissettiniz bir kadın olarak?
Hı hı.
Önce onu sorayım.
Ben hikayeden zaten çok etkilenmiştim okuduğumda da. Ve varım dedim yani. Ragıp'ın da zaten yaratıcı dünyası beni en başta etkileyen şeydi. Yani bu hikaye o kadar derin politik bir mevzu ki biz bunu insanlık hikayesi olarak anlatmayı tercih ettik. O taraftan bakmak istedik ve sinema gözüyle. Takdiri seyirciye, kararı seyirciye bıraktık ve onların vicdanına sunduk. Bu yani ben sanatın hiçbir zaman bu yanlıştır, bu doğrudur öyle bir görevi olduğunu düşünmüyorum. Seyirciye de bir ödev ya da bir şey öğretmek zorunda değil sanat. Biz sunarız, gösteririz, aynalarız. Onlar ne alıyorsa alırlar.
Evet, biri içeride dedi.
Ragıp'ın da hani o taraftan gitmemesi, yani başka bir yerden bunu sunuyor oluşu bana böyle o kadar tatlı, yani dünya üstü bir şey. Yani sinema buysa, şimdi çok abartmıyorum da sinema üstü bir şey. Yani nasıl diyeyim, ruhunu koyarak ve bu bir renk olsaydı ya da bir dünya, bir gezegen olsaydı ne olurdunun arayışıyla yaptı. Yani bu dünyanın filmi değil, bu dünya politikasının filmi olarak değil, genel bir insan hikayesinin evrendeki yeri olarak ben varoluşuna çok inanıyorum filmin.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani çok güzel anlattınız. Ben bütün programlarda şunu söylüyorum. Gördüğümüz her şey kalpten dedik bu sene. Bu sene ya bu filmde birazcık kalbimizin aslında çürümüşlüğüne, burkulduğuna birazcık göz kırptık.
Ya da burkuldu.
Çünkü hani Başlamadan önce konuştuk ya, evet hepimiz insanız ama işte hangimiz ne kadar cahiliz onu sorguladık.
Hı hı.
Gerçekten sorgulamaya da devam etmemiz gerektiğini o göz kırpmalarla bizi dürterek hatırlattınız.
Sürekli. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ama çok önemli bir söylediğiniz şey. Yani herkes, çok bilen insan bile kendini lütfen kendisini sürekli sorgulaması lazım. Zaten zeki insanlarla diğerlerini ayırtan bu.
Kesinlikle.
Zeki insan sürekli kendini sorguluyor. Acaba doğru bir şey mi söylüyorum, doğru yerdeyim, doğru mu davranıyorum, ne yapıyorum? Bunlar çok önemli.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir yolculuk diliyoruz Altın Portakal'da da sonraki döneminde de filme. Eklemek istediğiniz son olarak neler söylemek istersiniz?
Ragıp, şey söyleyelim mi? Yani bu sinema çok kıymetli ve artık filmler de azalıyor.
Evet.
Sinemanın ölmesini istemiyorum ben. Çünkü sinema bir gerçekten de emek isteyen bir şey. Şimdi hayatımızda gelecekte bu yapay zeka, işte teknolojiler, kuantum teknolojisi, fizik bunlar geliyor. Ama sinema <clears throat> bir zanaat, bir esnaf işi ve o esnaf işi çok kıymetli. Lütfen festivallerimiz devam etsin. Antalya Film Festivali seneye olsun, sonraki senede olsun, sonsuza kadar sinema var olsun.
İnşallah. İnşallah. Yani sizler böyle güzel işler yaptığınız sürece umarız hep devam eder. Biz de sizleri izlemeye devam ederiz.
Sağlayan Cumhuriyet'e de çok teşekkür edelim. Hazır 29 Ekim
Evet, buna bugün değinmek
<laughs> 29 Ekim'de.
Cumhuriyet Bayramı iken.
de bugün, evet bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Evet. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin de 102. yılını kutluyoruz. Ne mutlu Türk kadınlarına ve Türk milletine diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Dediğimiz gibi güzel bir yolculuk diliyoruz. Kalpten Filmler Festival boyunca devam edecek.